Selamun Aleyküm. Kendini Tanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, geçen günde bahsettiğimiz gibi rahatsız olduğumuz bu parayla ilim satma konusundan yine bahsedeceğiz. Çünkü gerçekten çok önemli bir konudur. Her zaman bahsettiğimiz gibi işte insanların hayatı heba olmasın, bütün verdikleri emek boşa gitmesin diye buradan naçizane dilimiz döndüğünce ve Cenab-ı Allah müsaade ettiği müddetçe de buradan bilgilendirme ve uyarılar yapmaya devam ediyoruz. Bundan önce de kısa bir süre önce biliyorsunuz bir videoya aracı olup siz buradan bize kulak veren kardeşlerimize bazı uyarılarda bulunmuştuk. Bu ve bunun gibi uyarıları da bundan sonra dilimiz döndüğünce yapmaya çalışacağız inşallah. Neydi konu başlığımız? İşte parayla ilim satma, devşirme, insanların hayatını heba etme gibi konulardı. Yine altını çizerek belirtmek istiyoruz. Özellikle de insanların hayatının heba olması en baş rahatsızlığımız olmakla beraber diğer bir rahatsızlığımız ise bu konunun hakikat ve melamet, yani ledun ilmi adı altında yapılması, yapılmasından dolayıdır. Bu yüzden de bu rahatsızlığımız devam etmektedir. Şimdi Cenab-ı Zülcelal biliyorsunuz Peygamber Efendimizin dilinden birçok ayet, ayetle insanlığa seslenmiştir. Bu ayetlerden geçen de bahsettiğimiz gibi en e, belirgin ve özellikli olanı Yasin suresinin yirmi birinci ayetidir. Burada Cenab-ı Zülcelal şöyle buyuruyor. Sizden hiçbir ücret istemeyen o kimselere tabi olun. Onlar doğru yoldadırlar diye buyurmaktadır. Bu parayla ilim satanlar, insanların parasını ve malını sömürenler. Bir de geçen gün bir yine videonun altına yapılan yorumlardan gördük ki sevgili kardeşlerim, bu Tevbe suresinin yüz üçüncü ayetini de kendilerine kılıf olarak kullanmışlar. Nedir bu Tevbe suresinin yüz üçüncü ayeti? İşte Cenab-ı Allah yine şöyle buyurmakta. Onların mallarından bir miktar zekat ve sadaka al ki böylece kendilerini günahlarından arındırıp tertemiz kılasın. Ayrıca onlar için dua ve istiğfar et. Çünkü senin duan onlar için kalpleri yatıştıran bir huzur ve tatmin vesilesidir. Allah her şeyi hakkıyla işiten, kemaliyle bilendir. Yine geçen dediğimiz gibi bu ayetle de insanları sömürmekteler. Sevgili kardeşlerim, bu ayet, yani Tevbe suresinin yüz üçüncü ayeti, o para devşirenlerin bahsettiği gibi insanları sömürmek amacıyla değil, Tebük seferinde ikiyüzlülük yapıp, yani riyakarlık yapıp savaşa katılmayan ve sonradan da aşırı derecede pişman olduğunu söyleyen kişiler için Peygamber Efendimizin dilinden nazil olmuştur. Ve burada mal, can da herkes işte zannediyor ki işte Peygamber Efendimizin döneminde uçuk kaçık şeyler vardı, işte şöyle böyle vardı. Ya bugün gibi düşünün.
İki yüzlülük yapmışlar. Sonra gelmişler, e efendim biz pişmanız demişler. O da Cenab-ı Allah'ın ilmiyle, yani ona ilham ettiği şekliyle onları mallarıyla, mallarıyla ve canlarıyla sınamak istemiştir. Hadi bakalım bunları verin de ben bir göreyim bakayım siz gerçekten samimisiniz, samimi misiniz yoksa değil misiniz diye indirilmiştir bu ayet. Yoksa orada o sizin dediğiniz gibi ben şöyle ders veriyorum, işte bana bu kadar para verin, getirin, işte bizim işte duamız işte falan filan gibi indirilmemiştir. Bu ayetleri kendi nefsinize kullanmayın kardeşim, kullanmayın. Onu söylüyorsun, tamam, Tevbe suresinin yüz üçüncü ayetini kendine kılıf yaptın. Tamam mı? Kendine kılıf yaptın, orada insanları bununla sömürüyorsun. E peki neden Kur'an-ı Kerim'de hırsızlıkla, kul hakkıyla olan ayetlerden kendini tenzih ediyorsun? Bir sürü ayet yok mu Kur'an'da? Şimdi burada bir sürü okumaya kalkmayalım. İnsanların değerli vakitlerini almayalım. Yani bir sürü ayet var. Değil mi? Kul hakkı yemeyin, çalmayın. Yani bu ayet size delil de bunlardan münezzeh misiniz? Bir de son dönemlerde çok karşımıza çıkmaya başladı sevgili kardeşlerim. Atölye isminde kuruyorlar bu işi. Cazip gelsin diye atölye. Bakar mısınız? Yani bu böyle olur mu ya? Atölye nedir ya? Bu işin usulü dergahtır, tekkedir. İlim irfan yuvaları buradır. Atölye ismi adı altında bu iş yapılmaz. Bir de şey var, işte altı haftalık seanslar, üç aylık seanslar, işte beş aylık seanslar. Şuradan anlatırsak bu kadar para vereceksin. Buradan anlatırsak bu kadar para vereceksin. E biz Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz. Yani insanlığa gelmiş koskoca peygamber Musa ile Hızır'ın kıssası var. Ya Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a mürşitlik yapmış. Onu altı haftada ikna edememiş de siz mi altı haftada oraya gelen o insanları ikna edeceksiniz? Çok açık değil mi burada yani? E Yunus kıssası var yine örnek. Yıllarca Tapduk Emre'nin dergahına odun taşımış. Yani onun gibi bir adam yıllarca tekkeye, mürşidine odun taşımış kurtulabilmek için. Siz üç haftada, beş haftada, üç ayda, iki ayda insanları adam edeceksiniz, öyle mi? Yani bu işin usulü mümkün değil böyle. Yani sevgili kardeşlerim bakın şöyle bir örnek vereyim ben size. Şimdi bu ve bunun gibi kişilere gidiyorsunuz. Tamam mı? Velev gittiniz. Yanıldınız gittiniz. Bakın sizi adam edip etmediklerinin çok büyük ispatları var. Nedir ispatları? Hemen örnek verelim mesela. Herkes için geçerli bu. Yürürken attığınız adımı görebilir misiniz? Göremezsiniz değil mi? Yani ayağımı yan mı basıyorum, çap mı basıyorum vesaire mi göremeyiz değil mi? Anca birinin bize bak kardeşim ayağını yan basıyorsun demesiyle mümkün bu.
Haliyle. Size en büyük delil budur. Geçici değil bakın. Kalıcı bir şekilde sizi yakından tanıyan insanların ya sana bir haller olmuş, bak sana bir şeyler olmuş demesinden kasıttır. Delil budur. Değişmiş misiniz? Değişimi fark etmiş mi karşıdaki? Eğer böyle şeyler olmuyorsa lütfen paranızı, pulunuzu gidip günlerce emek verip e, alın teri döktüğünüz paranızı bunlara kaptırmayınız. Bakın çok açık söylüyorum. Bunlara kaptırmayınız. İşinize gelince işte onların malından bir miktar zekat al. Benim duam şöyle böyle. Tamam mı? E burada bak kul hakkı yeme diyor, çalma diyor, çırpma diyor. Bütün peygamberlerin ve gelmiş geçmiş bütün velilerin, yani tekkede derviş yetiştirenlerin lütfen hayatlarına iyi bakın. Bakın hepsinin bir mesleği var. Ekmek parası kazanıyorlar. Kimsenin sırtından para devşirmiyorlar. Neden ya? Kendinizi takip etsenize. Bakın bakalım bir etrafınızda size ya sen ne kadar değişmişsin ya, bu acayip şekilde dönüş yapmışsın demeleri gerekiyor ki sizin dönüşüp dönüşmediğiniz anlaşılsın. Olayı bırakın il, ilmi, olayı basit felsefeye kadar indirmişler. Anca laf kalabalığı yapıyorlar. Yani koskoca Musa aleyhisselam altı haftada yedi haftada Hızır'ı anlamamış, anlayamamış. Bu onun büyüklüğünü değiştirmez. Öğrenmenin yaşı yoktur. Hiçbir zamanda sonu da yoktur. Yani o anlamamış. Tamam mı? Koskoca Yunus anlamamış. E sen işte dediğim gibi iki haftada, üç haftada, beş haftada sen bunu adam edeceksin. Ya arkadaşlar bakın bu işin aslı şöyledir. İnsan yani dervişlik yapan kişilerin ortalama yaşları işte otuz ila kırk arası, yani çok nadirattan genç yaşta gelenler oluyor. Genellikle biliyorsunuz otuz ila kırk arasında başlıyor bu işler. Ya arkadaşım otuz yılın kırk yılın birikmişliği var. Yani kayıtları var. Nefsin tamamıyla o bedeni hakikatten uzaklaştırıp örümcek ağı gibi sarması var. Ya bu iş kolay mı ya? Öyle üç beş günde olur mu ya? Nasıl bu işi başaracağınızı düşünüyorsunuz? Bu nasıl bir fütursuzluk ya? Bir de şey var, işte ben falancadan geliyorum, işte mürşitten geliyorum, filancadan geliyorum. Tamam mı? Sevgili kardeşlerim, her yolun iyisi var, kötüsü var. Her yola giren iyi olacak, işte her yola giren bu işi bitirecek diye bir kanun yok. Bu işin doğasında var. Çünkü bu alem zıtlarla kaimdir. Yani her şeyin bir karşılığı olmak zorundadır.
Öyle yaptıkları gibi bir de el aldım diye iddia ettikleri mübarek mürşitlerinin de ismini lekeliyorlar ya. Ya arkadaş bari dürüst olun. Tamam, velev yaptığınız çok büyük bir günah vebal de. Velev işte yapıyorsunuz bu işi. Ya bari mürşit falan demeyin kendinize ya, ben yaşam koçuyum deyin de kurtulun yani. De ki kardeşim ben buyum. Ben böyleyim, böyleyim, böyleyim. İlim ne ya? İlim ne kardeşim? Ne ilmi ya? Allah aşkına. Dinliyoruz işte payla yaptığınız paylaşımlara bakıyoruz. Ne ilmi ya? İnsanların zaten hükmüne girdikleri nefislerini azdırıp azdırıp duruyorsunuz. Onlar da bir şey oldu zannediyor ya, yazık günah değil mi? Sevgili kardeşlerim, lütfen kendinize iyi bakın. Etrafınızdaki insanların siz değişmiş misiniz, değişmemiş misiniz? Lütfen bu kriterlere iyi bakın. Tekrar söylüyoruz, buradan rica ediyorum. Bunlara paranızı, pulunuzu kaptırmayın. Bakın burada İsra suresinin otuz altıncı ayetinde ne güzel buyuruyor Cenab-ı Zülcelal. Diyor ki bak, hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme diyor. Arkadaşım, emin olmadığınız şeylerin peşine gitmeyin. Bak ne güzel anlatıyor. Bir daha okuyorum. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme diyor. Çünkü diyor kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur diyor. Bakın sorumludur diyor. Bu işin bir gün hayatın son bulması da var. Değil mi? Dediğim gibi bu ve bunun gibi insanlara lütfen itibar etmeyiniz sevgili kardeşlerim. Yani aslında bazı şeyleri de söylemek istiyoruz ama yani bizim üslubumuz ve yetişme tarzımız buna uygun değil. Ancak bu kadarını söyleyebiliyoruz. Lütfen bu ve bunun gibilerin arkasından gitmeyiniz. Bir kez daha buradan sevgili kardeşlerimizi, bize kulak verenleri uyarıyoruz. Hayatınız heba olmasın. Kendinizi tanımak, bilmek, Cenab-ı Zülcelal'e vuslat etmek istiyorsanız lütfen iyi araştırın, iyi soruşturun ve kendinize gerçek bir kamil bulun. Çünkü bu işin olmazsa olmazı budur. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz.